İşte konmak için izin istiyor. Vermiyorlar konmak için izni.
Nasıl vermezler ya?
Ya vermemişler, dönmüş havada 3 kere. Sonra pilotlar falan filan işte gereken şeyler söylenmiş. Demişler ki çok değerli abiler var. Organizeden geçmiş çok değerli abiler.
Ne yapıyorsunuz abiler?
Patagonya'da uçak 3 kez havada dönmek zorunda kalmış kardeşim. Maça giden uçak. Yapılır mı?
Yorulmuştur, yorulmuştur Gonyalılar.
Yok bu yok. <laughs> Ve sonra inme izni almış. Şimdi bunu Türkiye'de yapsalar savcısı var, araştırmacısı var, soruşturmacısı var.
Tabii canım.
Soruşturmacı gazetecisi bile var.
Türkiye'de öttürürler adamı.
Adamı öttürürler tabii. Şimdi biliyorsun değil mi, böyle konuşunca böyle...
Patagonya'da futbolu da şey mi ele geçirmiş? İktidardakiler mi ele geçirmiş?
Yok, orada öyle şeylere tevessül etmiyorlar.
Federagonyaları ele geçirmişler mi?
<laughs> Patagonya. Şimdi işin ilginç tarafı ne biliyor musun? Türkiye'de olanlar Patagonya'da olmuyor.
Olmaz. Niye olmuyor?
Patagonya çok ahlaksız bir yer. Türkiye'de ahlak var.
Demek ki onlar da Batı'nın ahlaksızlığını almışlar.
Siyasi ahlak var Türkiye'de. Sporcu ahlakı var.
Başbakanın olduğu yerde ahlak olmaz mı?
Tabii ya. Sen biliyorsun değil mi? İngiltere'de bir tane Major diye bir adam başbakanlık yaptı. Bunun bir tane işçi kardeşi vardı. Bizim gazeteler falan ikide bir kullanırlardı bu adamı. Abisinden para istemiş. Adam demiş ki benim param yok. Sana veremem, yardım edemem.
John Major.
John Major. Ya aptal John Major. Salak.
Salak.
Ha, salak.
<laughs> Gelseydi Türkiye'ye.
Ha.
Yok pardon, Patagonya'ya. <laughs>
<laughs> Şimdi sen biliyorsun değil mi? Bak şimdi biz burada neler konuştuk. Bak Patagonya Milli Eğitim Bakanlığı'nı konuştuk.
Güzel oldu.
Evet, Patagonya Başbakanı'nı konuştuk.
Evet.
Patagonya Başbakanı'nın karısını konuştuk.
Tamam.
Patagonya Başbakanı'nın kendisini konuştuk. Patagonya Başbakanı'nın erkek kardeşini konuştuk.
Kardeşini konuştu.
Patagonya Başbakanı'nın karısının erkek kardeşini konuştuk. Ali Gonya, Mustafa Gonya, Ali Gonya. Ondan sonra uçak meselesini konuştuk. Başka ne konuştuk biz seninle? Biz niye böyle boş boş konuşuyoruz be kardeşim?
Yok estağfurullah. Boş boş değil yani, orası Patagonya. Orayı da bilmek lazım.
Bilmek, Türkiye gündemine
Türkiye'yi bilmek lazım. Bir Türkiye, TÜİK rakamlarıyla.
TÜİK.
Bir de Patagonya'yı bilmek lazım.
Ya sevgili seyircilerim beni affetsinler. Bana çok kızıyorlar. Diyorlar ki ya Tuncay Özkan sen ciddi bir adamsın.
Evet.
Böyle düğüt müğüt yapıyorsun.
Kerimcan'la buluştun, cıvıdın. <laughs>
Sen böyle düğüt müğüt yapıyorsun. Ya oluyor mu Allah'ını seversen? Ben de diyorum ki Hunili gezme zamanı, Hunili. Öyle düğüt müğüt değil.
Mesela Patagonya'dan Türkiye'ye dönersek Hunili gezmek için bu hafta hakikaten kendimle ilgili birkaç tane örnek buldum. Bir tanesini söyleyeyim mi? Bu hani reklam arası mı? Reklam arası peki. Reklamdan sonra Huni ile beraber <laughs> karşınızdayız inşallah.
Hunimle geleceğim diyorsun.
Huni'mle geliyorum. <laughs>